Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz zarif bir model arkadaşlar. Ben beğendim, beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız 18 ve katları, en sonda da 10 tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 2 tane 18 zincir çektik. 2 model için yeterli. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zincir çektim. Hemen 10. zincirimin içerisine bir tane sık iğne çalıştık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 3 zincir alt sıradan atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirime bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. Bakın arkadaşlarım, bu şekilde 4 tane kutucuk oluşturduk. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime tekrar bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirime bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. En son 4. zincirimin üzerine de bir tane üçlü trabzan çalıştım ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tam anlamıyla bitirmiş olduk arkadaşlar. Şu an size izah etmek istediğim bir konu var. Bakın, Bu modeli dilediğiniz kadar bu sayılarda büyütebilirsiniz. Başta 1, 2, 3, 4 tane kutucuk olması gerekiyor. Bitişte de 4 tane kutu olarak yapıyoruz. Lakin ortalarda bakın 1, 2, 3 tane kutu olması gerekiyor. Şu an yaptığım trabzan bakın ortalarda şu şekilde trabzan 3 zincir sık iğne, sonra 3 tane kutu, tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Yani başta ve sonda 4 tane kutu olması gerekiyor. Ortalarda da şu şekilde 3 tane kutu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da yeni başlayan arkadaşlarım için dipnot olarak geçmek istedim. Bakın şimdi modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza hemen geçelim. Bir tane zincir çektim. Trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın ikinci kutucuğun içerisine bir sık iğne, tığımı sardım. Burada üçüncü kutunun içerisine trabzan yapıyoruz arkadaşlarım. Toplamda 9 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Hemen sayalım. 2, 4, 5 tane oldu. 6, 7, 8 ve 9. 9 tane trabzanı çalıştık. Buradaki kutucuğumuzun içerisine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bakın bu ortadaki trabzanımın tam tepe noktasına bir tane sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıra gelen kutunun tam ortasına bu şekilde ortalıyoruz. Bir sık iğne. Tığımı sardım. Hemen sıra gelen kutunun içerisine tekrar ikinci modelimizi aynı burada olduğu gibi burada da 9 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şu an verdiğim sayılar iki model için, sizler dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. 9 trabzanımı çalıştım. 5 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Daha modele de bakmak istiyorum. Evet, şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Burada 10 zincir çekmiştik. Hemen 4. ya da 5. zincirin üzerine bir tane sık iğne. Bakın başta olduğu gibi sonda da aynı çalışmayı yaptık. Şimdi modelin hemen 3. sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Burada 9 tane trabzanım var. Birinci değil ikincinin üzerine ikili trabzan. 3 zincir. Bir trabzan atlıyorum. İkinciye bir trabzan, 1, 2, 3 zincir, bir trabzan atlıyorum. Diğerine ikili trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan atlıyorum. Bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 tane zincir, birinci değil, ikinci trabzanın üzerine ikili trabzan. 3 tane zincir, bir tane atlıyorum. İkili trabzan, 3 tane zincir, bir tane atlıyorum. Tekrar ikili trabzan, 3 tane, evet, 3 tane zincir çektim. Tekrar bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine de bir tane üçlü trabzan çalıştık ve modelin 3. sırasını tamamlamış olduk. Şimdi modelin 4. sırasında modeli bitiriyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir, trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Şimdi burada tekrar modele bakalım. Evet. Bir tane sık iğne. Hemen buradaki ilk kutucuğun üzerine, pardon, buraya değil, buradaki kutunun yani 3 zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. Trabzanın tepe noktasına bir trabzan, zincir boşluğuma 3 trabzan, tekrar trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Bu şekilde modelimizi 4. sırada tamamlıyoruz. Bir üst sırada arkadaşlarım tekrar yeni bir model için alt sırayı takip ederek bir model daha hazırlayacağız. Modelimiz bu şekilde. Hangi alanda çalışmak isterseniz her 4 sırada bir model kendini tekrar edecek arkadaşlar. Bakın şimdi bir modelimizin son 3 trabzanını da tamamladım. Buradaki 5 zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığımı sardım. Tekrar 3 zincir boşluğuma 3 tane trabzan, trabzanın tepe noktasına bir trabzan olmak üzere sıra sonuna kadar 3 zincir olan boşluklarımıza 3 trabzan, tepe noktalarına yani trabzanların tepe noktalarına da bir tane trabzan çalışıyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar modelimizi örmeye devam ediyoruz. Bir tane modelimizi tam anlamıyla bitirmiş olacağız inşallah. Hemen burada tekrar trabzan üzerine bir tane, 3 zincir boşluğuma da 3 tane trabzanımızı çalıştık. Başta ne yapmıştık? Burada da aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3. zincirimin tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz tamamlandı. Şimdi ikinci modelimizi yapmaya başlıyoruz. İlk sırada ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekelim. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne. Bakın ilk sırada olduğu gibi tekrar bu şekilde kutucuklar oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 3 tane trabzan atlıyorum. Dördüncüye bakın sizler de gördüğünüz gibi şu trabzanların üzerine denk geliyor zaten. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 tane atlıyorum dördüncüye bir sık iğne. 3 tane zincir. Bakın bu ortada yaptığımız sık iğnemize de ilk sırada yaptığımız, bakın şurada yaptığımız trabzanın aynısını buraya uyguladık. 4 sırada bir alt sırayı takip ederek arkadaşlar modelimiz tekrar eden bir model. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 tane atladım. Dördüncüye bir sık iğne, 3, 4, 5 zincir, 3 trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir sık iğne, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 tane trabzan atladım. Dördüncünün üzerine bir tane sık iğne, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki sık iğnemin üzerine de bakın şu trabzanı çalışmıştık. Aynı şekilde burada da trabzanımızı tamamladık ve bu şekilde yeni bir modele başlamış olduk arkadaşlar. Hemen buradan takip ediyoruz. Bir zincir, bakın ikinci sırada ne yapmışım? Hemen trabzanın üzerine bir sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, hemen sıra gelen bakın kutucuğun içerisine de birinci sırada değil ikinci sırada yaptığım gibi 9 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve büyüdükçe kendini gösteren bir model. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Hemen sıra gelen 5 zincir boşluğuna bir sık iğne. Bakın ben de bu şekilde takip ediyorum alt sırayı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boşluğuma da bir sık iğne. Diğer kutuya da aynı şekilde arkadaşlarım. Bakın 9 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Alt sırayı takip ediyorum. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne yapmışım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip burada 1-2 tane kenar kasmasın. Burada mesafeyi ayarlayın. Geri kalan zincirin hemen üzerine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelimiz çok kolay, çok zarif, güzel bir model. Her 4 sırada bir model kendini tekrar edecek arkadaşlar. Bakın burada büyütülmüş hali de var. Bakar mısınız? Büyüdükçe gerçekten çok güzel bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.